Montag, öteki benliğine, iradeden, alışkanlıktan ve vicdandan bağımsız olarak zaman zaman gevezelik eden bilinçaltı budalasına "Ne?" diye sordu. Montag tekrar duvara göz attı. Clarisse'in yüzü nasıl da aynaya benziyordu. Olanaksız. Sizin ışığınızı size yansıtan kaç kişi tanırsınız? Bir benzetme aradı ve Montag kendi işinden buldu. İnsanlar daha çok bir meşaleye benziyorlardı. Birileri üfleyinceye kadar yanarlardı. Ne kadar nadir diğer insanların yüzleri sizi sizden alıp kendi duygularınızı, en derin titrek düşüncelerinizi size yansıtırdı. Kızın ne inanılmaz bir tanımlama gücü vardı. Kukla gösterisini hoşlanarak izleyen birine benziyordu. Göz kapağının her kıpırdanışını, elinin her jestini, parmağının hafif dokunuşlarını daha başlamadan tahmin ediyordu. Ne kadar süre birlikte yürümüşlerdi? Üç dakika mı? Yoksa beş dakika mı? Çok uzun bir süre gibi geliyordu ona. Önündeki sahnede kocaman bir figür oluşturmuştu. O incecik bedeniyle duvara ne büyük bir gölge yansıtmıştı. Montag gözü kaşınsa Clarisse'in gözlerini kırpıştıracağını hissediyordu. Fark edilmez bir şekilde çene kasları gerilseydi Clarisse ondan önce esneyecekti. Nedense ancak şimdi düşünebiliyorum diye düşündü. Gecenin lanet olası saatinde sokaklarda durmuş, neredeyse onu bekliyor gibiydi. Montag yatak odasının kapısını açtı. Ay kaybolduktan sonra bir mozelenin soğuk mermer odasına girmek gibiydi. Tümüyle karanlık ortamda dışarıdaki gümüş dünyanın izi yoktu. Pencereler öylesine sıkı kapatılmıştı ki koca şehrin gürültüsü içeriye bir mezar gibi olan odaya sızamıyordu. Oda boş değildi. Montag dinledi. Küçük bir sivrisinek havada dans ederek ötüyor, gizlenmiş bir eşek arısının elektriksel vızıltısı özel, ılık pembe yuvasında korunuyordu. Müzik öylesine yüksek sesliydi ki Montag melodiyi takip edebiliyordu. Yüzündeki gülümsemenin eriyip yok olduğunu, sanki düşlemsel bir mumun uzunca bir süre yandıktan sonra içindeki don yağının çöktüğünü, mumun söndüğünü hissetti. Karanlıktı. Montag hiç mutlu değildi. Mutlu değildi. Bu sözleri kendine söyledi. Mutluluğunu bir maske gibi takmıştı ve Clarisse maskeyi kapıp çimenlerin üzerinde koşmuştu. Gidip kapısını çalarak maskesini geri isteyemezdi. Işığı yakmadan önce odanın nasıl görüneceğini hayal etmeye çalıştı. Karısı yatağa uzanmıştı, üstü açıktı ve üşümüştü. Bir mezarın kapağına serilmiş bir vücut ve gözleri görünmez çelik iplerle tavana asılmış gibi donuktu. Kulaklarına sıkıca tıktığı küçücük deniz kabukları gibi olan yüksük radyodan uyumayan beyninin sahillerine müzik ve konuşma, müzik ve konuşmadan oluşan elektronik ses okyanusu dalga dalga çarpıp duruyordu.
Oda aslında boştu. Her gece dalgalar içeri gelir, büyük ses gelgitleri üzerine onu alıp götürürlerdi. Gözleri açık sabaha kadar. Son iki yıl boyunca Mildred'in bu denizde yüzmediği gece yoktu. Üçüncü defa bile seve seve dalardı. Oda soğuktu. Yine de Montag rahat soluk alamadığını hissetti. Ay ışığının odaya girmesini istemediği için perdeleri ve panjurları açmak içinden gelmedi. Bir saat sonra kendini havasızlıktan ölecek bir adam gibi hissederek üstü açık, ayrı, dolayısıyla da soğuk yatağına doğru ilerledi. Yerde duran nesneye ayağıyla çarpmadan hemen önce böyle bir şeye takılacağını bildi. Köşeyi dönmeden önce neredeyse kıza çarpacağı zaman hissettiklerinden farklı bir şey değildi bu. Ayaklarından ileriye doğru yayılan titreşimlerin küçük bir engele çarpıp yansıdığını ayağını attığı an hissetmişti. Ayağını çarptığı an cisim tıkırdadı ve kayıp karanlıkta kayboldu. Hiçbir şeyin seçilemediği gecede karanlık yataktaki kişiyi ayakta dimdik durarak dinledi. Burun deliklerinden çıkan nefes o kadar zayıftı ki yaşamın en uzak perçemini, küçük bir yaprağı, bir siyah tüy ya da tek saç telini ancak oynatabilirdi. Montag hala dışarıdan ışık istemiyordu. Çakmağını çıkartıp gümüş kaplamalı gövdesinin üzerine işlenmiş semenderi bularak çaktı. Elindeki küçük ateşin ışığında iki tane ay taşı ona doğru bakıyordu. İki solgun ay taşı dış dünyadaki yaşamın onlara dokunmadan hızla akıp geçtiği berrak bir derenin içinde gömülü duruyorlardı. Mildred. Yüzü üzerine yağmur yağabilecek fakat yağmuru hissetmeyen, üstünden bulut gölgeleri geçebilecek fakat hiçbir gölgeyi fark etmeyen, kar kaplı bir ada gibiydi. Tıkaçlı kulaklarında yalnızca yüksük eşek arılarının şarkıları vardı. Nefesi burun deliklerinden girip çıkıyordu fakat nefesin girip mi çıktığını, çıkıp mı girdiğini önemsemiyordu. Ayağıyla çarpıp yuvarladığı nesne kendi yatağının kenarının altında parlıyordu. Günün erken saatlerinde içinde otuz uyku ilacının olduğu küçük kristal şişe. Şimdi bomboş ve kapaksız olarak yerde duruyor, cılız alevin ışığında görünüyordu. Montag orada ayakta dururken gökyüzü evin üzerinde haykırıyordu. Sanki iki dev el binlerce millik siyah bir keten kumaşı ortadan ikiye ayırıp yırtıyor ve yırtarken müthiş bir ses çıkarıyordu. Montag de ikiye bölünmüş gibiydi. Göğsünün ikiye bölünüp parçalandığını hissetti. Jet bombaları tepesinden geçiyor, geçiyor, geçiyordu. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, altı tane, dokuz tane, on iki tanesi, bir, bir, bir daha, bir diğeri, bir diğeri daha. Onun yerine bütün çığlıkları atıyorlardı. Ağzını açtı ve bu çığlıkların açığa çıkmış dişlerinin arasından girip çıkmasını bekledi.
Ev sarsıldı. Elindeki ateş söndü. Ay taşları yok oldular. Elinin telefona doğru uzandığını hissetti. Jetler gitmişti. Telefonun ağızlığına sürtünürken dudaklarının kımıldadığını hissetti. İlk yardım hastanesi. Kötü bir fısıltıydı bu. Kara jetlerin sesiyle yıldızların parçalanıp toz haline geldiğini ve sabah olduğunda bütün dünyanın bu tozla sanki tuhaf bir karmış gibi kaplanacağını hissetti. Bu aptalca düşünceyle karanlıkta titrerken dudakları devamlı hareket ediyordu. Makineleri vardı. Gerçekten iki tane makine vardı onlarda. Makinenin birisi yankı yapan derin bir kuyunun dibinde birikmiş olan eski suyu ve eski günleri arayan bir siyah kobra yılanı gibi midenin derinliklerine indi. Yavaş yavaş kaynayarak yüzeye çıkan yeşil maddeyi içiyordu. Karanlığı da içiyor muydu? Yıllardır birikmiş olan zehirleri emebilir miydi? Kör bir arayış içinde ve ara ara derinden gelen bir boğulma sesiyle sessizlik içinde kendini doyuruyordu. Bir de gözü vardı. Makinenin operatörü taktığı özel bir optik başlık sayesinde midesini boşalttığı kişinin ruhunun derinliklerini görebiliyordu. Acaba o gözler ne görüyordu? Söylemiyordu. Görüyordu. Ama gözün gördüklerini görmüyordu. Tüm bu işlem bir bahçede kuyu kazmaktan farklı değildi. Yatakta yatan kadın kazarken ulaşılan sert bir mermer tabakasını andırıyordu. Hadi delgeyi içeri itin. Boşluğu doldurun. Yılan bir şeyleri emerek ortaya çıkabilir belki. Operatör durmuş, sigara içiyordu. Diğer makine de çalışmaktaydı. Diğer makine de üzerinde kızıl kahve leke tutmaz tulumlu bir operatör tarafından yönetiliyordu. Bu makinenin vücuttaki tüm kanı pompalıyordu ve yerine taze kanla serum dolduruyordu. Suskun kadının üzerine eğilmiş bir şekilde her iki yoldan da temizlemeliyiz dedi operatör. Eğer kanı temizlemezseniz mideyi yıkamanın bir anlamı yok. O maddeyi kanda bırakırsak binlerce kez beyne tokmak gibi vurur. Beyin durur ve felç olur. Yeter, kes, dedi Montag. Yalnızca demek istiyordum ki, dedi operatör. Bitirdiniz mi? Dedi Montag. Makinaları sıkıca kapattılar. Tamam, bitirdik. Montag'in öfkesi onları etkilememişti bile. Karşısında durmuşlar, içtikleri sigaranın dumanı burun deliklerinden kıvrılarak gözlerine kadar yayılırken gözlerini kırpmıyorlardı. Elli kağıt tutuyor. Önce siz neden bana onu iyileştirip iyileştirmediğini söylemiyorsunuz? Tabii, iyi olacak. Bütün gerekli şeyler çantanızın içinde. Şu anda başka şey gerekmiyor. Söylediğim gibi eskisini çıkartıp yenisini koyarsanız olur, biter.
İkiniz de tıp doktoru değilsiniz. Niçin ilk yardımdan bir tıp doktoru göndermediler? Kahretsin. Operatör sigarasını dudaklarında oynattı. Biz bu tür olaylardan dokuz on tanesini bir gecede hallederiz. O kadar çok oluyordu ki birkaç yıl önce özel makineler yaptık. Tabii optik mercekler yeni. Geri kalanlar eskiden vardı. Bu tip olaylarda tıp doktoruna gerek yoktur. Gereken sorunu yarım saatte temizleyecek, işten anlayan iki becerikli adamdır. Sonra kapıya doğru ilerledi. Gitmemiz gerek. Kulaklığımızda yeni bir çağrı var. Buradan on blok ötede. Gene birisi ilaç kutusunun kapağını fırlatmış. Eğer tekrar ihtiyacın olursa çağır. Onun sakin olmasını sağla. Uyarıcı ilaç verdik. Uyanınca acıkacak. Hoşça kal. Adamlar çizgi gibi dudaklarındaki sigaraları şişen engerek gibi bakan gözleriyle makine ve tüplerden oluşan yüklerini topladılar. Melankoli sıvısını ve atsız çamur gibi maddeyi çantaya koyarak kapıdan çıkıp gittiler. Montag bir koltuğa gömüldü ve kadına baktı. Kadının gözleri kapalıydı. Nazikçe elini uzattı. Ilık nefesini elinin tersinde duymak istedi. Mildred, dedi sonunda. Ne kadar çok insan var diye düşündü. Bizim gibi milyarlarca insan var. Ne kadar fazla. <clears throat> Kimse kimseyi bilmez. Yabancılar gelip seni rahatsız ederler. Yabancılar gelir, yüreğini kesip alırlar. Yabancılar gelir, kanını alırlar. Aman Tanrım, bu adamlar da kimdi? Onları hayatımda hiç görmedim. Yarım saat geçti. Kadının içindeki kan yeniydi ve ona yeni bir şeyler kattığı anlaşılıyordu. Yanakları pespembe, dudakları canlı ve renkliydi. Yumuşak ve gevşemiş görünüyorlardı. Onda başka birinin kanı vardı. Keşke bir başkasının eti, beyni ve belleği de olsaydı. Keşke onun beynini alıp kur temizlemeciye götürüp ceplerini boşaltıp buhara tuttuktan sonra yeniden kolalayıp sabahleyin geri getirebilselerdi. Keşke. Montag kalktı ve gecenin havası içeri girsin diye perdeleri çekti. Pencereleri açtı. Saat sabahın ikisiydi. Clarisse sokakta görünmesinden, eve dönüşünden ve karanlık odada ayağını cam şişeye çarpmasının üstünden sadece bir saat geçmişti. Yalnızca bir saatti ama dünya eriyip küçülmüş, sonra yeniden renksiz bir biçimde ortaya çıkmıştı sanki. Clarisse'in evinin önündeki ay ışığının renk verdiği çimenlere evden gülüşmeler yayılırken babası, annesi ve amcası sakin, içten bir şekilde gülüyorlardı. Gülüşleri rahat, yürekten ve zorlamasızdı neyse ki.
Tüm öteki evler karanlığa gömülmüşken gecenin geç saatlerinde ışıl ışıl aydınlatılmış bu evden sesler geliyordu. Montag sesleri duydu. Konuşuyorlar, konuşuyorlar, susuveriyorlar, konuşuyorlardı, örüyorlardı. Aralarındaki hipnotik ağı tekrar örüyorlardı. Montag cam kapıdan başka hiçbir şey düşünmeden çıkıp bahçeye geçti. Konuşulan evin dışında gölgede durdu. Kapılarını hafifçe vurup içeri girmeme izin verin. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece dinlemek istiyorum. Neler söylüyorsunuz? Diye fısıldamayı düşündü. Fakat bunun yerine üşüyüp yüzü buzdan bir maske kesilirken içeriden gelen bir adamın sesini ayakta durup dinledi. Bununla birlikte çağımız kullanılıp atılan kağıt mendil çağı. Burnunu bir kişiye sil, buruşturup at. Başka birini al, sil, buruştur, at. Herkes bir diğerinin eteğini siliyor. Tuttuğun takımın bir programı senin elinde olmazsa, adlarını bilmezsen onlara nasıl bağlanabilirsin? Sahada ne renk forma giyeceklerini bilmem, bilmemiz gerekmiyor mu? Montag evine döndü. Pencereyi açık bıraktı. Mildred'i kontrol etti. Dikkatlice üstündeki çarşafın kenarlarını sıkıştırdı ve sonra ay ışığı elmacık kemiklerine ve alnındaki kırışıklara vururken yattı. Gözlerine süzülen ay ışığı birer gümüş perde oluşturuyordu.